Evet beyler bayanlar, herkese merhabalar. Farklı bir konsol var gördüğünüz gibi, farklı bir gidon. Neyin gidonu bu, neyin gidonu anlatacağım. Küba'yı değiştik izleyenler. Çok fazla uzun yol gitmem gerekiyor çünkü her hafta sonu yaklaşık bin kilometre yapmam lazım. Ee, Küba'yla bir yere kadar gidebildik. Neden? Çünkü hızı maksimum yüz on yüz yirmi yapıyordu. yüz yirmi yaptığım zaman titreme yapıyordu fazlasıyla. Dolayısıyla yol bitmek bilmiyordu. Özellikle güneşli günlerde gittiğim zaman çok fazla güneşe maruz kalıyordum. Dolayısıyla ben de Küba'yı değerli bir arkadaşa satmış bulunduk. Üzülmedim değil açıkçası. Çünkü çok kahrımı çekti Küba benim. Yola da, yolda da koymadı akü sorunu haricinde. Küba'ya teşekkür ettik. Yollarımızı ayırdık ve yeni motoru aldık. Yeni motorumuz Kawasaki Versys diye geçiyor. Nasıl ki Küba'da iki motor arasında kalıyorsak bu, bu tarz orta sınıf endurolarda da herkes üç motor arasında kalıyor. Yamaha, Honda ve Kawasaki altı yüz ellilikler. İşte Tracer yedi yüz, N C X yedi yüz elli, bir de Kawasaki altı yüz elli Versys. Ben de bu üç arasında kaldım. Küba'da da biliyorsunuz Falcon'la Küba arasında kalmıştık. Tüm Türkiye gibi. Niye Küba'yı seçmiştik? Servis ağından dolayı. O zaman mantıklı düşünmüştük. Şu anda Kawasaki'yi seçtik. Ee, servis ağına bakılırsa bu üçü arasındaki en, e, kötü tercih oldu. Servis ağına göre. Çünkü Kawasaki'nin servis ağı Honda ve Yamaha'ya göre biliyorsunuz daha az. Niye bunu seçtim? İlk sebep tabii ki duygusal. Çünkü diğerleri, özellikle Yamaha çok çok pahalı. Yani geçen sene kırk elli bin lira olan motorların şu anda dört beş yaşında olanları kırk elli bin lira. Tabii burada Yamaha'yı suçlamıyoruz ama ne yazık ki ülkemizdeki vergi politikası sürekli gelen zamlarla beş bin liralık Küba bile şu an, yani beş bin lira eder Superlight. Şu an on yedi bin liraya satıyorlar. üç sene önce, dört sene önceki fiyatına bakın, beş bin lira. altı bin liraya alındığında, e, forumu okuyun, altı bin liraya alındığında artık bu paraya bu motor alınmaz deniliyordu.
Yani sonuç olarak kalkıp da vergi politikasını böyle eleştirecek halim yok şu an. Ne kadar eleştirirsek eleştirelim. Değişen bir şey olmuyor. Dolayısıyla boşu boşuna laf kalabalığı yapmaya gerek yok. Şimdi Versys'den bahsedelim biraz. Öncelikle Küba'da olduğu gibi Versys'i de tüm forumu alt üst ettim. Yani her bir şeyini okudum. Fakat takip ettiğim forumda takip ettiğim forumda ee, çok fazla bilgi paylaşılmamış Versy ile alakalı. Belki forumu biliyorsunuzdur, yani motor takip edenler bilir. Motosiklet nokta net. Forumda çok fazla bir şey paylaşılmıyor. Niye? Çünkü ee, oradakiler Face'te örgütlenmişler. Yani Face'te bayağı bir bilgi paylaşımı var. Ben de bu sefer Face'ten işte okudum eski kullananları, kullanıcı yorumlarını. Bütçeye karar verdikten sonra tabii, yani Kawasaki'ye karar verdikten sonra. Şimdi bu motorla alakalı tabii ki Honda'ya göre çok yakıyor. Yamaha ile kafa kafayadır. Ee, sele olarak ikisinden de önde. Rahatlık olarak, konfor olarak ikisinden de önde. Performans olarak da e, Yamaha ile yarışır bence. Tracer sürmedim ama e, sürenlerin yorumlarından biliyorum. Performansa da hemen hemen kafa kafaya. Benim zaten istediğim öyle aman aman ya yüz doksan yapayım, iki yüz yapayım değil. Şu hızda, bakın şu an hızım benim yüz otuz. Şu hızda normal bir şekilde e, uzun süre gitmekti amacım. Yani motoru yormadan, boğmadan, tapagaz olmadan gitmekti. O yüzden böyle bir motor aldım ihtiyacıma yönelik. Dolayısıyla karar verdik. E, Tekirdağ'dan aldım geldim. Sahibi sağ olsun hem yardımcı oldu hem iyice ağırladı, güzel ağırladı beni. Helalliğini de verdi. Gönül rahatlığıyla sattı motoru. Gönülsüz olunca ben çok fazla e, almak istemiyorum motor. Alışveriş yapmak istemiyorum yani gönülsüz olunca. Ben mesela ilk motorumu sattığımda gönülsüzdüm. E, son anda vazgeçmiştim noterde. Alan kişiye de söylemiştim, hani gönülsüz bu işi yaparsan hayrını göremezsin gibilerinden. Dolayısıyla bu işlerde gerçekten gönül çok önemli abi. Yani motorunu satarken, alırken de beğenerek, içine sinerek alacaksın. Bu motoru ben içime sinerek aldım. Motor beş bin lira e, şeyi var, hasar kaydı var. O da şey gözüküyor, yani parça değişimi gözükmüyor, işçilik gözüküyor. Bilmiyorum, ağır hasarlı değil, öyle bir şey gözükmüyor.
Motoru iki tane farklı ustaya gösterdim. İki farklı şehirde. Birine yeni alacağım, ekspertiz dedim. Ee, diğerine de satacağım dedim. Hani ikisi de ters psikolojisiyle baksın diye. İkisi de iyi dedi. Yani motorda sıkıntı yok dediler. Bir iki masrafı vardı işte. Yağ değişecekti. Tekerlerinin değişmesi lazım. Arka tekerin özellikle. Onun haricinde işte debriyaj ayarının falan yapılması lazımdı. Öyle yani çok fazla bir masrafı yoktu. Tekerlerini değiştirmedim. Geri masraflarına beş yüz liralık bir masraf yaptım. Aldığıma göre bayağı iyi oldu. Bayağı değişti. Sesi falan da değişti. Yağdan dolayı galiba ee, kötü bir sesi vardı. Motorun kilometresini söyleyeyim. Ağzınız açık kalsın biraz. Motorun kilometresi doksan sekiz bindeyken aldım ben. Şu anda yüz binde. iki gün oldu da. bin beş yüze yakın yaptım herhalde. Tekirdağ'dan dönüş. Burada dolaştım. Şimdi Marmaris'e git gel falan. yüz bini geçecek. Şimdi izleyenler, tecrübeliler, tecrübesizler hepsi ya yüz binde motor mu alınır diyeceksiniz. Ama kapış kapış satılan Honda N C X yedi yüz ellinin motoru biliyorsunuz. Araba motorunun ikiye bölünmüş hali. Dolayısıyla o motor beş yüz bin altı yüz bin kilometre gidebilen bir motor. Kaldı ki, e, bu Kawasaki, bundan yurt dışında yüz bin yüz elli bin mile yapanlar var. Yapanlar var derken az bir azınlık bunu yapıyor gibi olmasın. Bayağı bir azınlık zaten yüz yüz elli bin mile yapıyor. E bunu da kilometreye çevirdiğiniz zaman iki yüz binden fazla oluyor. Dolayısıyla bu fiyata da yüz bin kilometre de aldım. Yani açıkçası alırken kilometresi en son baktığım şey oluyor benim motorda da arabada da. Yani öyle aman aman tabii kalkıp iki yüz binde üç yüz binde fahiş fiyatlar isteyenlere bakmıyorum ama fiyat performans açısından bakarsak, e, son derece mantıklı bir yatırım oldu benim için. Yani mantıklı bir alışveriş oldu diyeyim açıkçası. Çünkü ben çok fazla kilometre yapıyorum. Dolayısıyla az yapılan kilometrelerde kırklarda elli binlerde verilmeyen arızalar belki yetmiş seksende veriliyor. E bu doksan dokuz binde ben de daha fazla kilometre yapacağım için arıza vermez düşüncesiyle aldım. Hani adam zaten her şeyini yapmıştır şimdiye kadar diye. Çünkü hala sürülen bir motosikletti bu.
Dolayısıyla motora karar verdik. İşte pazarlığımızı yaptık, gittik aldık geldik. Ekstradan motorda, yani normal standart donanımın haricinde içerisinde tekno takip var. Ee, tam olarak markası Mitsuzi. Mitsuzi araç takip sistemi. Yani e, Küba'ya uygulamayı düşünüyordum. Sonradan e, vazgeçmiştim. Çünkü işte güvenlikli bir sitede oturuyordum. Hani gerek yok dedim buna. Şimdi bunda hazır gelince e, iyi oldu. Ve şöyle diyeyim size, yani almayan varsa kesinlikle alın abi. Ya mükemmel bir şey. Hem takip açısından motor nerede, kaç kilometre hıza gitmişsiniz, nerede ne kadar durmuşsunuz, böyle harita üzerinde hareketli olarak gösteriyor size. O açıdan gayet iyi e, takip sistemi.